Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün piyasalarında e, gündemini meşgul eden Hektaş'ın bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı hakkındaki yatırımcıların yaşadığı belirsizlikleri gidermek adına sizler için bir video hazırladık. Burada bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımlarının nasıl yapıldığı ve bunu Hektaş üzerinden sizlerin de anlayacağı bir şekilde, e, herkesin anlayacağı bir şekilde anlatacağız burada. Dilerseniz başlayalım. Hektaş'ın aldığı kararla başlayalım öncelikle. Hektaş birkaç ay önce açıklamıştı biliyorsunuz bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımını. Mevcut sermayesini sekiz yüz altmış milyon T L'den iki milyar beş yüz otuz milyon T L'ye yükseltti. Bedelli sermaye arttırımını yüzde yüz elli oranında, bedelli, bedelsiz sermaye arttırımını yüzde kırk dört virgül on sekiz oranında gerçekleştirdi. Burada tabii ki bedelli sermaye arttırımlarında genelde yatırımcıların kafası karışabiliyor. Özellikle hem bedelli hem bedelsiz sermaye arttırımlarının aynı dönemde yapılması bu kafa karışıklığını biraz daha arttırıyor. O tarafa geçmeden önce öncelikle Hektaş'ın geçmiş sermaye artışlarından bahsedelim. iki bin yılından itibaren burada ekranda Hektaş'ın yaptığı bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki bin yılında yine hem bedelli hem bedelsiz sermaye arttırımı yapmış. Daha sonra iki bin on dokuza kadar bedelli sermaye arttırımı yapmamış ama, ama şirket agresif büyüme girişimlerinden dolayı iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında bedelli sermaye arttırımı yapmış görünüyor. iki bin on dokuz yılında sadece yüzde iki yüzlük bir bedelli sermaye arttırımı olmuş. iki bin yirmi bir yılında yine geçtiğimiz yıl hatırlarsınız siz de yüzde yüz iki oranında bedelsiz, yüzde yüz yetmiş beş oranında bedelli sermaye arttırımı yapmıştı. Bu yıla geldiğimizde yine hem bedelli hem bedelsiz sermaye arttırımı şirket yatırımlarında kullanmak ve işletme sermayesini güçlendirebilmek adına ihtiyaç duyuyor buna. E, agresif büyüme girişimlerinden ve yatırımlarından ötürü bu senede yüzde kırk dört virgül on sekiz ve bedelsiz ve yüzde yüz elli oranında bedelli sermaye arttırımı e, yapma kararı aldı Hektaş şirketi diyelim. Şimdi burada bir örnek üzerinden giderek e, hani teorik anlatıştan ziyade örnek vererek gitmenin herkes için daha faydalı olacağını düşünüyoruz. bin lot Hektaş sahibi bir yatırımcıdan bahsedersek eğer, dünkü kapanış itibariyle dün altmış dört T L fiyattan Hektaş kapanış gerçekleştirdi. Bedelsiz tarafından başlayalım. yüzde kırk dört virgül on sekiz bedelsiz sermaye arttırımı sebebiyle, dolayısıyla bu daha önce de herkes bunu yaşamıştır. Yatırımcı hiçbir şey yapmadan sabah uyandığında bir hisse başına sıfır virgül kırk dört virgül on sekiz oranında eline bir lot başına Hektaş veriyorlar. Yani bin lotta ne oluyor? bin dört yüz kırk bir virgül sekiz adet Hektaş adetiniz oluyor sizin bu sabah uyandığınızda. Dün elinizde bin lot Hektaş varsa eğer. Bunun dışında bedelli sermaye arttırımı için de yüzde yüz elli bedelli sermaye arttırımı olduğu için bu sabah uyandığınızda elinizde bin lot Hektaş'ınız olduğu için yine bin lot bin adet Hektaş rüçhan hakkınız oluyor. Şimdi burada Hektaş rüçhan nedir? Hektaş rüçhan sizin bedelliye ser-, bedelli sermaye arttırımına katılıp katılmama kararınızda kullanacağınız sizin e, katılım hakkınızdır. E, bedelli sermaye arttırımı için. E, rüçhan kullanım dönemi iki hafta sürüyor. on iki yirmi altı Ekim arasında gerçekleşiyor. Ve bu iki hafta içerisinde yeni bir rüçhan tahtası oluşuyor.
Hektaş payları, eski Hektaş spot payları normal işlem görmeye devam ederken, yani sizin bin dört yüz kırk bir virgül sekiz adet Hektaşlarınız normal yeni fiyattan işlem görmeye devam ederken ayrı bir fiyattan Hektaş rüçhan paylarınız için tahta açılıyor iki hafta süreliğine. Eğer yatırımcı bedelli sermaye arttırımına katılmak istemezse, ben bu sermaye arttırımının şirket için faydalı olacağını düşünmüyorum, İşte buna katılacak param yok ya da katılmak istemiyorum derse sizin siz Hektaş rüçhan paylarınızı gelip rüçhan tahtasında satabiliyorsunuz. Oradaki fiyattan, hisse fiyatı ile rüçhan fiyatı farklı bir fiyattan işlem görüyor. Çünkü farklı haklara sahip oldukları için farklı paylardan işlem görüyorlar. bin lot Hektaş paylarınızı burada satabiliyorsunuz. Eğer bedelli sermaye arttırımına katılmak isterseniz de aracı kurumunuzla görüşüyorsunuz. Her bir rüçhan hakkı için yüzde yüz elli bedelli sermaye arttırımı olması sebebiyle pay başına bir buçuk T L ödeyerek, örneğin bin lot Hektaşınız için bin beş yüz T L ödeyerek rüçhan paylarınızı normal Hektaş hissesine dönüştürebiliyorsunuz. Burayı da bu şekilde anlatacak olursak eğer, burada fiyatlardan bahsedelim. Evet, on iki Ekim dün Hektaş altmış dört T L fiyattan bir kapanış yapmıştı. Bugün zaten şirket bunları kapta ilan ediyor ama hesaplaması da basit zaten. Hektaş bugün on iki Ekim açılışı itibariyle teorik fiyatı yirmi iki lira yirmi altı kuruştu. Rüçhan tahtasının açılış fiyatı da otuz bir lira seksen dokuz kuruş olarak gerçekleşmişti. Yani bunu yukarıya da yuvarlayabiliriz. Burada baktığınız gibi rüçhan haklarınızı sizin gerçek hisseye dönüştürmeniz gerektiği için, dönüştürmek istediğinizde daha doğrusu pay başına bir buçuk T L ödemeniz gerçekle, ödemeniz gerektiği için burada otuz bir seksen dokuz artı bir buçuk T L dersek bir adet rüçhan hakkının paya dönüştüğündeki olması gereken pay fiyatı otuz üç lira otuz dokuz kuruş çıkıyor. E zaten teorik fiyatın da sabah açılışta olması gereken teorik fiyatın da yirmi iki lira yirmi altı kuruşu da yüzde yüz elli ile çarptığınızda yine otuz üç lira otuz dokuz kuruş fiyatını görebiliyorsunuz. Genel olarak hani bedelli sermaye, bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımları dediğim gibi burada çok karışıklık yaratıyor. İkisi aynı dönemde olduğunda bu karışıklık biraz artıyor. Bedelsiz sermaye arttırımları aslında çok kafa karıştırıcı bir şey değil ama bedelsiz sermaye arttırımlarında biraz da yatırımcı rüçhan fiyat ve spot fiyat arasındaki fiyat farklarında kafa karıştırıcı olduğu için burada tam olarak ne yapması gerektiğini düşün, bir karar veremiyor. Burada eğer rüçhana katılmak istiyorsanız, daha doğrusu bedelliye katılmak istiyorsanız elinizdeki lot sayısı çarpı bir buçuk T L kadar yirmi altı Ekim'e kadar örneğin bin lot varsa hesabınızda bin beş yüz T L bakiyeniz olması gerekiyor. Eğer yoksa en kötü senaryodan bahsedelim. Rüçhan paylarınızı satmadınız. Rüçhan'a katılacak payınız yok. E, yeterli miktarda paranız bulunmuyordu yirmi altı Ekim'e kadar ve yirmi altı Ekim kapanış fiyatıyla e, elinizde rüçhan payları kaldı. Yeterli paranız olmadığı için alamadınız ya da eklemeyi unuttunuz. Bu durum en kötü senaryo. Burada rüçhan haklarınız da yandığı için sizin şirketteki ortaklık payınız azalıyor.
Buradaki kullanabileceğiniz pay haklarını kullanmamış oluyorsunuz. Bu son sonuç yatırımcı için en kötü sonuç. Katılmak isteyenler elindeki hektaş başına bir buçuk T L ödeyerek katılabiliyorlar. Bunu her an on iki yirmi altı Ekim aralığında herhangi bir anda istediğin hesabınıza bakiye olması yeterli bunun için. Aracı kurumumuzla iletişime geçerek bedelli sermaye arttırımına katılmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Onun dışında paylarınızı o tarafta satabilirsiniz. E, Rüçhan ve spot tarafta e, bazen fiyat farkları arbitraj imkanı sağlıyor burada. E, yine yatırımcılar bu tarafta da bazen işlem yap, yapabiliyorlar aradaki fiyat farklarından faydalanmak için. Dediğim gibi olması gereken fiyatlar bu şu an ekranda gözüküyor. Bunun dışındaki fiyatlamalar, yani rüçhan fiyatı artı bir buçuk T L, spot fiyatın bir buçuk katına denk geliyor. Bunun dışındaki fiyatlamalar arbitraj imkanı sunuyor. E ama burada arbitrajlar devreye girip bu far, e, fiyat farkını düzeltiyor ve kalı, bunun kalıcı olmasını engelliyorlar e, da diyebiliriz. Evet, Hektaş'ın bedelli bedelsiz sermaye arttırımı hakkında anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. E, bu tarz içeriklerimizle sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar, iyi çalışmalar.